Merhaba arkadaşlar, sonunda Mali'nin Videoma hoş geldiniz. Aynı o aptal spam bait destesiyle devam ediyorum. Çünkü duvar yıkıcıları tekrardan şeye bassam iyi olur tabi. Allah kahretmesin, bedava şey verdik. Çünkü no brainer bir deste olduğu için. Şöyle bir goofy kafada basalım oraya. Buz ruhu atayım bir ihtimal öldürmezse diye, öldürdü, güzel. Şöyle bir goblin fıçısı basalım oraya. Dartino Goblin'e kessin onu. Lan nasıl kesemedin? Eyvah. Oğlum ateş ruhu atladı da. Elleri havada, goofy kafada resmen ya. Okey. Ana kule pompalamasyonu yapacağız. Önüne bir şey atacak mı? Atmadı. Okey. Şöyle bir ana kule pompalamasyonu yapalım. Bu çok güzel. Nice Demas'ta hazır büyüsü de yokken şöyle bir goblin fıçısı basalım. Okey. Güzel hasar. Not bad, not bad bro. Not bad bro. Elleri havada, goofy kafada. Şöyle bir sarmaşık basalım oraya yine. Sarmaşık çok güzel kurtarıyor bu arada ya. Şeker ezer aynı da aynı ayran gibi temiz. Ne oluyor lan? Gördünüz mü lan ne olduğunu? Şöyle bir ateş ruhu atalım buraya. Şöyle bak, ananı sikeyim. Miskli'ye bakar mısınız? Tatsız oldu. Bir oyun bir dondu orada fark ettiyseniz. Yani okları yetiştirememesi lazım bunun ama. Okey. Okey, kendimizi affettirecek kadar hasar vurduk. Goofy kafada. Şöyle duvar yıkıcı basalım. Okey, evrimli Valkyrie'ni harcadı. Güzel. Şöyle bir Dartinho Goblinho basalım. Şöyle bir şey bassak. Şöyle ateş ruhuyla çeksek. Herhalde vuramaz diye düşünüyorum. Güzel. Goblin fıçısı basalım. Yaramaz basalım köprüden. Şimdi bir şey basacak ona muhtemelen ama Mega Knight bastı. Okey. Okey, okey. Şöyle bir Dart Goblin'i basalım. Şöyle bir sarmaşık atsak oraya şey yakalayabildik mi? Yok, yakalayamadık. Okey, sıkıntı yok. Şöyle bir Goofy kafada basalım oraya. Şöyle bir ateş ruhu basalım. O ikisini birden yakalamak istiyorum. Okey, çok güzel. Ateş ruhu kuleye atlayabilecek mi? Atlayamadı. Şöyle bir buz ruhu basalım. Valkür basalım evrimli. Evrimli Valkür keser oraya rahat, ananı sikeyim. Ay fişekçinin başını dönsün damını amını sikeyim ya. Elleri havada, Goofy kafada. Oklar atacak. Yani boşa bastık duvar yıkıcıları ya. Şöyle bir sarmaşık basacağız oraya mecbur.
Şöyle bir şey yapsak. Kesebileceğiz mi orayı? Patlı, Allah, kaybettik oyunu. Oklar yetiyor mu? Oklar yetmiyor muhtemelen de. Ananı sikeyim, çok kötü bastık şeyleri de. Yok, oklar atacak zaten, alacak orayı. Yok, kaybettik ya. İlk maçtan kaybetmek biraz kötü oldu ama hata yaptık. Bir oyun gitti orada Mega Knight bastığında, fark ettiyseniz. Ondan kaynaklı kaybettik diye düşünüyorum ama hani devam etmeye devam ederim. Devam etmeye devam etmek de güzel bir şey tabii. Alacaksan al beni, sonra pişman olursun, sonra çüşman olursun. Valkür'ü basacağız sol tarafa. Basmayacaktım ama ananı sikeyim. Of, sağdan çok güzel hasar vurduk da. Şöyle bir yaramaz bassak oraya. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Sarmaşık basacağız oraya. Bana şöyle duvar yıkıcı yetişecek mi? Yetişti, çok güzel. Güzel bir savunma. Ateş ruhu basalım, onu kesmeye çalışalım. Daha fazla hasar vermez. Nice. Ana kule pompalamasyonu yapabileceğimi düşündüm orada. Yanıldım. Yapamadım. Alacaksan al beni, sonra pişman olursun. Sonra pişman olursun. Eller havada, Goofy kafada. Şeker ezer aynadan, aynı ayran gibi temiz. Dart Goblin leziz. Şöyle bir sarmaşık basacağız oraya ya. Mecbur. Yürüyorlar saraya, saraya. Bu arada ananı satayım. Galiba yetişemiyordu onlar diyecektim ama gerek kalmadı. Okey, şöyle bir goblin fıçısı basalım. Sol tarafa buz ruhu atalım. Elleri havada, Goofy kafada. Şeker ezer aynada, aynı ayran gibi temiz. Kafası leziz. Yürüyorlar saraya, saraya. Ben bu gezegene inemedim abi. Gökyüzü masmavi. Yıldızlar bu yıldızlar Padişahı yine çeviremedik abi. Şöyle bir sarmaşık basacağız oraya mecbur. Normal şartlarda basmak istemiyordum ama Dartinho Goblinino ölecek diye bastım. Sağ tarafa bir Goblin fıçısı. Gökyüzü masmavi. Yıldızlar elleri havada. Goofy kafada. Şeker ezer aynada. Aynı arkadan. Leziz. Kafası temiz. Yürüyorlar saraya, saraya. Ben bu gezegene Gökyüzü masmavi. Yıldızlar yıldızlar padişah yine çevirmeli abi. Nasıl söylüyorum ama Goofy kafadayı iyi söylüyorum değil mi? Şöyle Valkyrie basalım oraya da. Çok fazla uğraşmayalım yani. Okey, şöyle bir Goblin fıçısı. Niye basmayalım ki dedim. Ardından şöyle bir sarmaşıkko. Yani çok da gerek yok ama öyle basmak için basmaktan. Basmakın da yapmakın da olmakın da beraber. Yani güzel oldu. Tekrar oynaya basalım. Hem rakibe basalım hem tekrar oynaya basalım. Sırayla önümüze gelene basalım böyle bam bam bam. İlk maç kaybettik tabii. Bunu konuşmuyoruz bunları ama. O nasıl bir banner'dı lan öyle? Korkunç amına koyayım. Hem dev iskelet hem... Ne oluyor ya? Vay ananı bacını karını kızını sikeyim senin. Şöyle Valkyrie bırakalım oraya. Bu yıldızlar dahi. Padişahı yine sarmaşık ne yaptı abi? Gökyüzü masmavi. Yıldızlar dahi. Mini Pekka kuleye vurma lütfen. Teşekkür ediyorum. Yıldızlar dahi. Padişahı yine çeviremedi abi. Yani karşımızda bir tane Barzo var. Yani bait destesi oynadığımız için biraz rahatız. Gökyüzü masmavi. Ne oluyor oğlum? İnternet bağlantım kesiliyor. Oğlum bak böyle taklaya gelip duruyorum bak. Az önce de geldik zaten taklaya. O yüzden oyunu kaybettim yani. Gökyüzü masmavi. Yıldızlar elleri havada. Goofy kafada. Şeker ezer aynadan. Aynı ayran gibi temiz. Goofy'si leziz. Cadı bir tane vursun hadi. İki hadi iki tane vursun. Yürüyorlar Goofy'ye, Goofy'ye. Ben sol kuleyi saldı lan adam. Okey. Sağdan herhalde deli dolu çılgın gelecek. Çılgın. Enes Batur. Çılgın çocuk. Yaramaz basalım şu şekilde. Ardından şöyle yerine ya sabitleyelim onları. Elleri havada Goofy kafada yapalım yani şöyle. Okey, çok güzel bir Goofy kafada oldu ama o niye gitti vurdu kuleye anlamadım yani. Şöyle bir ateş ruhu duvar kırsa. Oklarını harcasın istiyorum. Harcamayacak gibi duruyor. Okey. Yaramaz basalım şöyle. Eyvah. Eyvah kuleye vereceğiz gibi. Derken dediğimiz anda şöyle bir... Abi ama hadi. Alo. Ay ananı bacını ya. Allah belanı versin senin oyun gibi Clash Royale ebenin amına koyayım seni ya. Tabi internete de söyleyebilir böyle bir durumda da. Hiçbir yarrak yapmamış adam Allah'tan geri zekalı olduğu için. Şöyle bir sarmaşık basalım oraya.
Evet, tam da bundan bahsediyordum. Duvar yıkıcıyla kayıtlayalım. Yani amına kodumun oyunu o kadar çaba gösterdi ki ben kaybedeyim diye. Ona rağmen kazanıyorum. Bu benim iyi bir oyuncu olduğumu gösterir diye düşünüyorum. Ve daha evrimli fıçıyı bile kullanmamıştık. Şöyle kullanmış bulunalım. Okey, güzel. 2001 lose, 3001 lose yapıp inşallah kapatacağız videoyu. Padişahı yine deviremeyeceğiz abi. Gökyüzü masmavi. Ya çok Goofy kafadayla dalga geçtim diye böyle oldu ya. Elleri havada Goofy kafada dedik diye. Şöyle bir bol şans diyelim rakibimize. Ardından duvar yıkıcı. Ulan 14 level'mış kulesi, bileydim. Ortadan bölerdim. Şöyle bir şey yapacağız o zaman. Goblin fıçısı atalım. Sarmaşığı da elimizde hazırda tutalım. Elleri havada, Goofy kafada. Oğlum bu Mega Knight'ı belediye mi dağıtıyor? Anlamadım ki. Herkes bunu oynuyor. Hayır şeyim çok mu güçlü bu kart yani? Çok güçlüyse biz de oynayalım kardeşim. Şöyle bir sarmaşık basalım. Şöyle bir şey bıraksak oraya. Şöyle bir şey bıraksak. Ardından şöyle duvar yıkıcı atsak. Çok güzel. 10 numara savunma değil mi? Vallahi kızlar perfect. Mini PKK ona vurmasa niye de. Neyse oklar atacak zaten. Okay, okay bro. Okay, the god damn fuck the boy. Şimdi Valkür şeyi nasıl tekliyordu? Böyle atınca tekliyordu diye hatırlıyorum. Fıçıyı. Ama tam böyle vaktinde atmak. Gördüğümüzden atmak lazım galiba. Şuradan mı bırakacaktık? Öyle yapmalı, kapmalı, çapmalı, çupmalı öyle bir şeyler de. Şöyle buzluğu bırakalım arkasından belki şey atar. Mega Knight atmaz kafasına herhalde diye düşünüyorum ama. Enteresan. Herhalde vurmaz o binici. Bir tane vurdu değil mi? Yok vurmadı, güzel. Çok güzel. Gökyüzü masmavi. Şey atacak. Mega Knight atacak muhtemelen de. Yıldızlar dahi. Padişahı yine deviremedik abi. Dart Goblin'i kule vuruyor ama onu nasıl savunacağız? Elleri havada. Goofy kafada. Şeker ezer aynada. Yarray yenzi. Aynı ayran gibi ateş ruhu. Amına kodumun Mega Knight evrimi. Nasıl ittiriyor her şeyi? Arkaya sekstiriyor böyle. Ondan sonra yarrayı yenzi. Bir taneniz vursa yeterli. Vuramadı. Okey. Canınız sağ olsun. Şimdi tek isteğim var. Senden son dileğim unutma beni. Ayrılık çıktı ama sevda falımda. Ümit çiçeklerim soldu, soldu dalımda. Artık başkası var. Kuleyi almak lazım ya bu arada. Evet güzel. Kadere kahredip seyretme beni çaresiz.
Bıraktın umutlarımı. Çok fazla iksir atmaya gerek yoktu. Adam zaten o kuleyi aldı ama. Sabahsız bıraktın yarınlarımı, gözyaşım doldurdu şarkılarımı, kadere kahredip seyretme beni. Aha, Mega Knight onu atarsa patladık. Ha, tek atacak zaten. Anasını satayım, yanlış oynadık ya. Elleri havada, Goofy kafada, şeker ezer aynada, aynı ayran gibi leziz, kafası temiz. Yürüyorlar saraya saraya. Ben bu gezegene bir tanesi patlasın abi. Gökyüzü patla abi. Yıldızlar daha iyi. Bu yıldızlar daha iyi. Mega Knight atacak galiba abi. İyi de o vakte kadar bitirdik oyunu. Aha, amına kodum sana. <laughs> Güzel bir win. Bir win daha alır mıyız lan? Yok abi, herkes haddini hududunu bilmeli, yeterli. Yeterli. Alacağımızı aldıktan sonra kapatmak gerekiyor. 3 win bir lose bence iyiydi arkadaşlar. Yani lose'la başladığımız videoyu win'le kapatmak gerekiyor. Böyle ters ilişki falan da filan da yapmakınla olmakınla falan filan. Oğlum şey gitmiş lan. Burada başka bir şey vardı, gitmiş. Neyse, hayırlısı. Ha, yavru ejderhalı bir şey vardı da bu ödüller çok anlamsız. Ben bunu ne yapayım anasını satayım ya. Kasa açabiliyoruz mu? Açabiliyoruz. Oh yeah. Açıyoruz her defasında. Hiçbir şey çıktı yok. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek